Merhaba aziz kıymetli dostlarım, herkese saygılar, sevgiler, esenlikler diliyoruz. Bugünkü yapacağımız video gündeme dair bir video olacak. Gündemde ne var? Dünyanın gündemini meşgul eden şeyler neler? Onlar hakkında biz de bir bakış yapacağız. Kendi yorumumuzu katmaya çalışacağız. Sevgili dostlarım, gün, şu andaki gündemde olan konu Amerika'daki sinagogun altındaki tüneller. Bu tüneller aslında bir efsaneden öteye değil, şu ana kadar duyduklarımızın şu zamana tezahürü olan olaylar. Biz bazı şeylerin şehir efsanesinden öteye gitmediğini düşünüyorduk geçmiş zamanlarda ama şimdiki gördüğümüz tünellerdeki o materyallerin ve ortaya o konulan konuların bunların yalan olmadığı konusundaki şüphelerimizi biraz daha öne çekmeye çalışıyor. Bakın sevgili dostlarım, biz hiçbir kimseye kötülemek gibi bir niyetimiz yok. Kimseye de böyle e, dininden, mezhebinden, milliyetinden dolayısıyla aşağılamak ve onu hakir görmek gibi bir durumumuz söz konusu değil. Ama gerçekler o kadar e, garip ki bunlara bizim de e, bir insan olarak da sessiz kalmamamız gerektiği konusunda beni e, bir yerlere sevk ediyor. Sevgili dostlarım, Amerika'daki bulunan bu sinagogun altındaki tünellerde efsane olmayan gerçekler var. Nedir bu gerçekler? Yakınındaki çocuk parkından kaçırılan çocuklardan bahsediliyor. Biz tabi bunlar bir şüphe, e, şüpheler kanıtlanmadığı sürece şüphe olarak kalır. Ama bunları da anlatmadan geçmek istemiyoruz sevgili dostlarım. Evet, yasa dışı olan bu tünellerin içerisinden çıkan materyaller hakikaten çok garip. Yani söylendiğine göre kanlı yataklardan bahsediliyor burada. Kanlı yasak, yataklar biz ne kadar istemesek de bizi farklı yerlere sevk ediyor. Bunlar nedir sevgili dostlarım? Yani burada şu ana kadar şehir efsanesi olarak düşündüğümüz ve kulağımıza gelen şeylerin gerçek olabilir mi sorusunu bizlere sordurtmaya sevk ediyor. Bu nedir sevgili dostlarım? Çocukların oradan alınması, çocukların belki ihfal edilmesi, belki çocukların işte organ naklinin kaçakçılığının bu çocuklar üzerinden gerçekleştirilmesi gibi. Buna benzer olaylar çok duyuyoruz sevgili dostlarım. Yani bizim deprem bölgesinde de buna benzer, hatta çocuğunu bulamayan anneler var. Yani bu çocukların bazıları öyle küçük bir çocuk değil. Adli, akli melekelerinin yerinde olan çocuklar. Bunlar hakkında kafamızda çeşitli soru işaretleri dolaşmaya başlıyor. Yani bu Amerika'daki yani o büyük bir sansasyonel yaratan bu sinagog olayının, sinagog altındaki gayri e, yasal olan tünellerin e, insanlardaki e, kafasındaki soru işaretlerini başka bir yerlere hakikaten sevk ediyor. Biz de bu konuda müzdaripimiz, evet biz de rahatsızız. İnsanlar ve toplumlar, inançlar bu şekilde anılmaması lazım. Zaman zaman çok özür dilerim, bizim İnandığımız e, dinin içerisinde de kendine çıkar sağlamaya çalışan insanların buna benzer olayların içerisinde bulunduklarını görüyoruz aşikara olaraktan. Yani ve kendilerini bile gizlemeye ihtiyaç duymuyorlar. Yani biz Yahudi toplumunu şöyledir, böyledir diye eleştirmiyoruz. Çünkü inançlarıdır, inançlarına saygı duyuyoruz, milliyetlerine saygı duyuyoruz. Ama insanların da başkasına saygı duyması gerektiğini de bilmekteyiz. Bu tünellerin e, ne amaca hizmet ettiği konusunda çok bir bilgiye sahip değiliz. Yani bizim kafamızdaki sadece ve sadece insanların e, söylediği ve yorumladığı şekilde e, bir bilgiye sahibiz. Bu bilgiler de hakikaten insanın kanı donduracak şeyler, iddialar ve e, ben daha çok hani böyle iğrençlik konumuna getirmek istemiyorum söylenen e, bu olayın, anlatılan bu olayın, ortaya çıkartılan bu olayın e, vaziyetini ama maalesef midemiz bulanacak şeyler yaşanıyor bu konuda. E, ilerleyen günlerde daha aydınlı, eğer bunun üzeri örselenmezse, kapatılmazsa ayrıntılı bir şekilde daha çok bilgiye sahip olacağımızı düşünüyorum ama şu andaki bilgiler hakikaten insanların midesini bulandırıyor. Bizler şu ana kadar e, hep insanların e, işte Akdeniz'de bir geminin e, çocukları kaçırdığını ve yani e, ne derler onu, organ kaçakçılığı yaptığı konusunda falan hep bunlar efsaneler dolaşıyordu. Akdeniz'de bir gemiden bahsediliyordu. Bugünse bu olayın seyri direktmen Amerika'daki sinagoga, sinagogun altında tünellere yöneldi. Bu tüneller niçin açıldı, niçin çöp içerisinde, niye yataklar var? Bu soruların hepsinin cevabı bulunması lazım. Eğer Amerikan devleti bunun e, altını, şey üstünü kapatırsa biz göreceğiz ki gerçeklerin ortası yağ çıkmaması için, gerçeklerin hakikaten dünyada büyük bir sansasyonel duruma sebebiyet vereceğini düşündüğümüz için kapattığını kesinlikle ve kesinlikle düşüneceğiz. Umut ederiz ilerleyen dönemlerde bu e, tünel hakkında daha çok bilgi alırız. İnsanların kafasındaki soru işaretleri kalkar. Bizler de hakikaten şehir efsane olarak dolaşan şeylerin reel olmadığını, gerçeği yansıtmadığı fikri üzerinde hemfikir oluruz diye düşünüyorum. Ben de sizler gibi bu e, Amerika'daki sinagog olayını yakından takip etmeye çalışacağım. Buna dair eğer videolar, buna dair bilgiler elde edersem bunları da sizlerle rahatlıkla paylaşacağım. Hepinize saygılar, sevgiler. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoş zamanlar, mutlu günler diyorum.